İlgilendiren bir müsabaka. Tabii son dakika golüyle liderliği kurtardık. Gönül isterdi ki kazanmak. Maçı yorumlar mısın?
Konyaspor'u tebrik ediyorum. Diyebilirim. 1-0'dan yani şimdi bu konulara girmek de istemiyorum ama Kadir Hoca'yı da çok seviyorum. Çok ligimizin değerli hakemlerinden, Türk sporun değerli hakemlerinden bir tanesi. Out'a giden topa da korner verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani tamam, bu bir bahane değil ama ve 1-0 devam eden bir karşılaşma. Akabinde o kornerin gol olmasıyla 1-1 yakalandı. 1-1'den sonra evet, bizim de eksilerimiz kalamadı bugün. Ama kabul etmek gerekir ki çok zorlu bir 6 haftalık süreçten çıktık. Sanırım son 6 haftadır hep ligin ikincileriyle oynuyoruz. Buraya kadar getirdiğimizi düşünüyorum. Bundan sonra daha iyi şeyler yapacağımızdan eminim. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ayaklarına, yüreklerine sağlık. Taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Az önce yönetim şunu söyledim. Sezon başı geldiğim zaman oyuncu grubunun biraz çekingesi vardı. Bu sene sezon başından beri oyuna hep pozitif etki ediyorlar. Gerçekten 90 dakika boyunca 90+5'te de hep golü bulmamız için bize destek oldu, hep tetikçi oldular. Onları tebrik ediyorum. Teşekkür de ediyorum aynı zamanda. Önümüzde Adanaspor ve Yeni Malatya karşılaşmaları var. Bu maçlarda nasıl bir önceki karşılaşmada 3 puan hedefiyle çıkıyorsak bu maçlarda 3 puan. O maçların ciddiyetinin ne kadar önemli olduğunu farkındayız. Lideriz. Mutluyuz, huzurluyuz. Ben kazanamadık ama kaybetmedik. Belki de birkaç ay sonra bu bir puan için çok mutlu olacağız. Bu da enteresan bir hikaye oldu. Tekrardan takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Yolumuza emin adımlarla ilerliyoruz.
Evet, teşekkür.
Oğulcan, benim sorum olur. Öncelikle tebrik ederim. Biz umudumuzu kesmiştik ama sen öyle bir dakikada sahneye çıktın. Çok da güzel bir gol attın. O anı bize anlatır mısın?
Tabii ki beraberlik getiren gol atmak çok mutluluk verici. Bir önceki iki hafta önceki karşılaşmada Mendes böyle bir gol atmıştı. Geçen hafta Beris'le ön plana çıktı. Haftalardır belki bir önce söylemiştim. Her hafta bir kendi içimize yeni bir kahraman çıkaracağız. Ve sezon sonunda bu ipi göğüsleyeceğiz. Kenarda Murat Mehmet Hoca sürekli içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir diye baya baya beni ittiler oraya. Mehmet Yılmaz çok güzel bir orta açtı. Onu da tebrik ediyorum. Kendisini fazla tutuyor ve bugün Ahmet Oğuz'dan sonra oyuna girdi. Çok da güzel bir asist yaptı. Yani buruk bir sevinç yaşıyoruz diyebiliriz ama lideriz. Lider olmaya devam edeceğiz. Koltuğu hiçbir zaman bırakmayacağız. Emin adımlarla ilerleyeceğiz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler, tebrikler.